E, selamlar. Ben şimdi biyolojinin ilk çalışmasını bitirdim. İkinciye başlayacağım. Ne çalışacağım? Ee, şuradan bakayım. Kalıtımla ilgili bir şeyler çalışacağım. Yani ne olduğunu tam olarak ben de bilmiyorum. Son sınav uzun süredir, yani birkaç gündür sınava girmiyorum ve bayağı boşladım. Bu sınava da girip kurtulmak istiyorum artık. Kalbin durasın haykırışlarda.
Bir taşınım söz konusu oluyordu. Hemen devam ediyorum. Soy ağacı bir ailenin sahip olduğu üyeleri gösteren ağaç biçimindeki çizelgedir. Tabii ki nesiller boyunca kalıtsal özelliklerin
Selam millet. Ee, son çalışmasını da yaptım. Yani bir kalanını yarın okulda yaparım dedim. Ee, şimdi yarın okul beslenmemi hazırlıyorum. Öyle.